Herkese selam arkadaşlar. Ben geldim. Anneanne tekrar geldi. Oturarak bir sohbet videosu yapalım dedi. Evet canlar, Ankara çok soğuk. Nasılsınız? İyisiniz? Beni sorarsanız ben iyiyim. İşte ne yapalım? Şimdi ben üşüdüm. Yelekleri de giydim. Yani e, ipim var burada, örgüm var. Bebek hırkası örüyorum. Bir yandan da şu ipleri ben şey yapıyorum çocuklar ya. Dolayarak örüyorum. Dolaşıyor örürken de dolayarak örüyorum. Şunun bir ucunu <laughs> bulayım da bir sizinle sohbet videosu yapalım. Evet canlar. Bugün Kaan evde yok. Sessiz sedasız ev. Irmak evde var. Irmak işte kahvaltısını etti. Ben de ettim. Evde etmeden çıktım ben. Evet canlar. Etmeden çıktığım için şimdi ipimi bir dolaştırmadan yapayım. Evet canlar, ben bugün neden bahsedeceğim? Ee, dün ben bir arkadaşımızın videosu olan bir arkadaşla gelip geçiyor. Tabii bazen azıcık bakıyor. Herkes birbirinin videolarına bir geçerken bakıyor yani ne oluyor ne gidiyor diye. Ama işte dün kandil olduğu halde maalesef şu Giresun'dakinin ağzı ağzı kapanmıyor. Yani insanlara Allah'ım yarabbim, Allah'ın yarattığı kullara herkese bir şey kulp buluyor. Bu kadıncağıza bu Kuşadası'nda falan yani ne demiş o, çingene diyor. Yani çingene. Kadıncağızın annesi bir tarafı şeymiş, Trakyalıymış, bir tarafı şeymiş, Doğuymuş. Yani mübarek kadın. Çingene olabilir. Ama o kadın çingene değil. Ee, değil ya. Batı Trakya'da hem her çeşit insan oturuyor. Batı Trakya'da e, tamam Roman'da oturur. E, ondan sonra biliyorsunuz bazı şey nasıl böyle Kürt Laz diye ayırıyor ve Çingenelerde de ayrılır böyle ırkları.
Birine Çingene, birine daha değişik, daha Çengene diye değişik bir isim söylerlermiş. Kimine de Roman derler. E onlar da Allah'ın kulu. Onlar da öyle. Biz e, biz Türk'üz. Laz var, Çerkez var, Kürt var, e, e, Gürcü var, e, Arap var, Alevi var. Yani Allah aşkına herkes insan ya, herkes Müslüman. Ya neden o halka şeyi hakaret ediyorsun ki? Şu Giresun'daki şu kadın var ya, şu kadın. Şu pavyon karısı yani o kadar edepsiz, o kadar edepsiz. Ya Çingeneler senden on kere insan, insan. O kadar insanlar ki, o kadar iyi yaşantıları var ki. Onlar Allah'a daha çok inanıyor ya. On, onun inancı yoktur ama gerçekten hani romanlarımızın inancı daha çok. Çünkü ben onları e, şeyde Bursa'da e, biz e, benim mahalleye o kadar yakın bir sokak yanda Roman kardeşlerimiz oturuyordu. Evet, sonra onlara toplu bir yerde ev yaptı devlet. Oraya taşıdı ama yine güzel bir ev, üç katlı, dört katlı evleri olan bazıları gitmediler, kaldılar yani. Nasıl sınır dışı göçmenlere e, şey ev yaptı Turgut Özal, onlara da yapmışlardı. Ama hepsi gitmedi anlayacak. E, Bursa'da benim mahalleye o kadar yakın oturuyorlardı ki bir sokak ötede. Yani İstanbul, İzmir, Ege tarafı. Her yerde romanlarımız var. Her tarafta yaşayan kardeşlerimiz var. Onlar da insan ya. Edirne'de, e, İskeçe tarafı, her tarafta var. Var yani Yunanistan, Batı Trakya, Yunanistan. Bazıları Batı Trakya deyince burada Trakya anlıyorlar. Değil. Ee, Yunanistan'a Batı Trakya denir. Yunanistan'da Gümülcina'da bir sürü Roman kardeşlerimiz var. Kayınpederim öyle. Hatta kayınpederim evini Romanlara satmış yani. Şöyle biraz e, şeyden köyden biraz böyle bağ evi gibi dışarıda yapmış evi. Yaşlı dede filan. Oraya evi onlara satmış. Hatta dede satmış yani. Kayınpederim evini satmadan Türkiye'ye göç ediyor. Ee, yani turist, turist geliyor bir bavulla. Sonra arkadan babası satıyor ve parasını getiriyor kayınpederime. Buradan arsa alıyor, ev yapıyor. Yani Beyazıt Mahallesi. Ama kayınpederimin evine o kadar yakın oturuyordu ki romanlar. Yani komşu yani hiçbir kötülüklerini görmedik gerçekten. Onlar da bir insan. Ya Pomak da insan, Müslüman. Çingene de Müslüman insan. E, Kürdü de, Lazı, Çerkezi, Arnavut'u, Boşna, Arabı, Hepsi hepsi Türk'ü. Hepimiz Müslümanız, hepimiz kardeşiz, hepimiz bütünüz yani. Ne demek böyle terbiyesizlik, böyle ayrımcılık yapmayın. Yapmayın Allah aşkına, yapmayın, yapmayın. Herkes Allah'ın bir kulu ya, ne demek? Ya bu kadının ağzını kapatacak biri yok mu? Ben çok merak ediyorum. Bu kadının var ya, Allah'ım yarabbim, bir kötü yedi mahalleye zararı var. Gerçekten var. Ya biri de çıkmış bana onu övünüyor. Ya ben onu yedi sekiz senedir tanıyorum ya. Allah'ın pisliğini. Tanıyorum, tanıyorum. Ne mal olduğunu da biliyorum ya. Ta insanlara laf atıyor. Bir sürü kardeşimiz var Roman. Onlar da video çekiyor. Onlar da insan. Yapmayın bu terbiyesizliği. Yapmayın, yapmayın, yapmayın. Ne istiyorsun Kuşadası'ndaki kardeşimizden ya? Biri de diyormuş ki e, bu kazandığım para haram. Ya Allah aşkına sen nereden bir her çalıştığın para sana emektir, helaldir. Sen oraya emek veriyorsun, çalışıyorsun. Evet, evde el işi yapıyorsun, emek veriyorsun, satıyorsun, para kazanıyorsun ya. Aynı. E, YouTube'da aynı para kazanıyor. Burası bir iş yeri. İş yeri ve dış ülkeye bağlı. Sen bir Amerika'nın bir çalışanısın yani. Yani insanlar ne diyeceklerini şaşırıyor. Bir de dedi bana, bir de canlı da oraya girmiş yazmış haram haram. Haramsa sen yapma. Terbiyesiz. Gerçek. Çok terbiyesiz insanlar. Sizlerden özür dilerim. İyiler çok ama inan ki böyle kötüler de çok fazla. Kadın girmiş ya, kadın benimle yaşıt. Hala elli yaşını geçemedi. yedi senedir, yedi sekiz senedir kadın bir yaş almadı. Ahı gitmiş bana kalmış, yürüyemiyor. Hani çok düşkün de, düşkün, çok düşkün. Böyle benim gibi enerjik bir kadın değil yani. Ne hastalığı bitiyor, ne şikayeti bitiyor. Hiçbir şey bitmiyor kadın. Yok yok diye diye yok oldu. Yok diye diye yok oldu. Diyordu diyordu şurada biri var, bir komşu. Terzide denk geldi biz diyormuş da. Geçen ay bakmadım ben onu. Geçen ay devlet diyormuş benden diyormuş on beş bin T L kesti diyormuş. Devlet senden on beş bin lira kestiyse ayda yüz elli bin lira para gelmiş sana. on beşini almış, sen yüz otuz beş bin lira para almışsın yani. Yani bunun hesabı çok kolay yani. Yüzde on beşini kesiyor devlet. Gerçekten. Ve doymuyor da aç göz. Vergini vereceksin. O kadar basit yani.
Ya. Bunu yapıyorsan vergini vereceksin. Şey banka zaten alıyor. Bu iş yasal yani. Yasal bir iş, bir e, şirket gibi, bir dükkanı var gibi onun e, şeyini ödüyorsun. Vergisini ödüyorsun. Bu kadar basit yani. Yani iki yüzü geçtiğin zaman maliyeye bildirmen lazım. Maliye bu sefer maliyeye de tabii gelir vergisi bilmem ne oradan kesiliyor. Oraya kadar sadece bir vergisi kesiliyor. Bu böyle mecbursun yani. Mecbursun bunu vermek. Evet işte böyle. Maalesef bu kötüler varken ne yapacağız bilmiyorum ama. Dün kandil ya. Kandilde bari utanmıyor musun? Utanmıyor. Kandilde bari yapma değil mi? İp doladım sizin karşınızda. Bebe hırkası. Aşağı yukarı örgümü taşımaya. Bunun ipi bittiydi. Kızılay'dan aldım da. Şimdi şu açelyanın hırkası bitireyim onu. Boncuk dikeceğim. Beyaz boncuklar dikeceğim önüne. İnci. İnciler dikeceğim. İşte böyle canlar, maalesef maalesef. O kadar kötülük, o kadar şey anlatamam. Dün çok yoruldum ya. Baklava yaptım falan. Markete gittim. Bugün de dinleniyorum. Bugün istirahata çıktım. Bugün kahvaltı hazırladım. Baktım yemekleri buzluğa doldurmuş. Kaan da yok ya. Aa kuş kuş. Amanım camda o da yemek arıyor ha. Camda güvercin. Evet hayvanlar aç vallahi. Mutfağın camına ekmek koyacağım onu. Kızım kızıyor da. Boş ver. <laughs> Ona soracak değilim. Koyacağım. Kızlar sana kızsa da oluyor. Kız kendi kızını önemsemiyor. Ama geline izin almadan koyamazsın. Tabii ki haliyle. Ama kızım isterse kızsın ne yapayım? <laughs> Yani öyle değil mi? İnsanlar aynı. İşte evet canlar, maalesef maalesef dünya kötülüklerle dolu. İnsanlar böyle ama şey <laughs> bir de benim yaşlı bir ha, halam var. Şeyde İnegöl'de <laughs> oturuyor. Babamın kız kardeşi. Akşam kandilde aradım. Şimdi şey yapmış, beni izlemiş. Göstermişler onu YouTube'da. Şey diyor bana. Aman diyor yeğenim diyor. Yoruluyorsun diyor. Kaç yaşına girdin diyor. Bak diyor bacan da ameliyatlı diyor. Otur otur diyor. Hala. Otur diyor. Çalışma diyor. Bak günler arkasız diyor. Baktım diyor.
Orada diyor hep uğraşıyorsun mutfakta falan. O kadar ayakta durma diyor. Bak diyor hastasın, bacağında ameliyatlı diyor. Hala diyor <laughs> ben yirmi dakika video çekiyorum hala diyor. Çok ayakta durmuyorum. yirmi dakika hala diyorum ama yaşlı olduğu için kafası almadı. Benim Ayşe halam var. Şeyde, bu İstanbul'da oturuyordu. Şeye, e, bir oğlu Almanya'ya gitti. İstanbul'u bıraktı. Almanya'ya gitti. Orada çalışıyor. Oraya yerleşti. Ama evi var tabii. Yani zamanla döner gene emekli olunca. Ee, orada halam tek kaldı. Kimse ilgilenecek kimse yok. Önce küçük oğlu vardı. Ee, tek kalınca halamlar da seksen küsür doksana yakın. doksan yaşlarına yakın. Eniştem doksan falan varmış herhalde de. Halam da yakın. Ee, şey Nihat abi. Halamın büyük oğlan almış İstanbul'dan. Evi de e, Nihat abimin İnegöl Akhisar köyü var. Hemen İnegöl'ün girişi. Ee, oraya üç katlıymış evi. Bu çatı katına onlara bir oda yapmış. Annesinden babasına. Ama o üç katına nasıl çıkacaklar o yaşlılar, benim ona da aklım ermiyor. Mustakil ev çok zor yani. Eniştem herhalde artık e, pek yürüyemiyormuş. Nihat abim indirip çıkarıyormuş bunu. Yani zor. E, halam da iyi kötü bastonla iniyor çıkıyor da e, eniştem yürüyemiyor. Eniştem, Nazmi eniştem. E, yani zor. Ha, ama işte sevindim Nihat abim. Onlar emekli evde artık yengemle ikisi. E, yani birkaç e, ha, şey de yapıyor. Ve benim halam maşallah çok becerikli yani. Ben kimin yeğeniyim? Tabii şey e, yani yiyenler halaya çekermiş ya. E, halaya çekermiş yani öyle derler. E, halam da çok becerikli bu yaşına. O yaşına rağmen her şeyini yapıyor. Maşallah var halamın. Evet. Hani kendi yemeğini her şeyini yapıyor. Şimdi Nihat abimin onlara çok bir desteği. Hatta Nihat abim bakar yani annesine babasına. Yani gelinin üstüne kalmaz, gelin yemek yapar. Birkaç kendine bir tabak da onlara verir. Çünkü inip çıkamazlar aşağı. Ee, Yani. Nihat abim kaçıncı katta yaşıyor onu bilmiyorum da. Ee, iki katlı mı evi var? Üç katlı mı var?
Ben gitmedim. İnegöl'de onun evine gidemedim. Kısmet olmadı. Tabii şeye, Ankara'ya taşınınca. Belirli günlerde oradan e, hemen böyle otobüsten geçiyorum ama orada inip de İnegöl'de ta Akhisar'a gitme imkanım yok, olmuyor. Hani hani gidemedim. E, Bursa'ya gidince belki götürürse ablamlar, bir saat uzak götürürlerse giderim. Yani öyle diyor <laughs> halacığım ben. Yoruluyorsun diyor, bacağın ağrıyor diyor. Utanıyor beni. O şimdi videoda yirmi dakika ama uzun diyor. Acaba arkadan tekrar bir video daha e, tekrar başlıyor ya telefonda artık o devamlı ayakta mı sanıyor beni? Belki de belki de öyle sanıyor. Ne bilsin yani. Bilemez tabii. Ayşe abla. Benim üç tane halam var. En büyüğü Fatma. E, bu yaşayan halam e, yani üç kardeşten bir tanesi yaşıyor. <clears throat> Babam en büyüğü. Onun küçüğü Fatma hala. E, üç numara Ayşe hala. Dört numara da gencecik ölen e, Atiye halam vardı. O çok genç öldü. Onlar babamla ikisi çok genç öldüler. Babam da elli altı ve onun arkasından da birkaç sene sonra e, şey halam öldü. Atiye halam biraz da ona mı çekmişim ben? Çok duygusalım çünkü. Yani her gördüğüm şey, üzüldüğüm şeye ağlarım. Herkese ağlarım. Çoluğa çocuğa ağlarım. Böyle üzüldüm mü, bu televizyon izliyor mu? Haberlerde amanın benim gözümün yaşı düşer. Ben hep ağlarım. Gözümün yaşını tutamıyorum. Bak şimdi neredeyse gene ağlayacağım. Çünkü halamı, ölen halamı andım ya yine. Babamın filan. Ee, şey, Atiye halama demek ki bu duygusallığım ona çekmiş herhalde. E, kız halaya derler, oğlan dayıya derler. Maalesef. Öyleydi halacığım ama hep gurbetti. Onun var ya, onun başına gelmeyen kalmadı ya. Doğru yani. Ee, kocası yeni evliyken Bulgaristan'dan bir tane çocuğu var. Üç yıllık evliyken Avrupa'ya kaçmış, kaçak sınırdı. Kalmış. Sonra bu evlendi, bekar çocuk da ta uzak gurbete.
O gurbette kardeşlerine hasret, memleketine, köyüne hasret, ağla ağla, halacığım ağla ağla. Yani gözleri ağlayarak. Rahmetli halam nurlar içinde yatsın. Büyük halam köydeydi o, babamın yanında. Aynı. Aynı köyde yaşıyorlardı. Şöyle bir bir kilometre yok yani mesafesi. Ama Ayşe halam da biraz daha e, şeyde yürüyerek iki saatlik bir yolda oturuyordu. Ama Fatma halam yürüyerek on beş dakika. Ee, öyle. İşte ne yapacağım canım. Canlar, sizlere Allah'a emanet ediyorum. Dakika o kadar çabuk doluyor ki. <laughs> Bir sohbete girdim mi sonu gelmeden bitiyor. Ee, sizden desteklerini bekliyorum. Videoların sonuna kadar izleyin. Reklamları atlamayın, onları da izleyin. Beğeniler, mesajlar, o güzel mesajlarınız için çok teşekkür ediyorum. Hepinizin bugün kan, geçmiş kandilinizi kutluyorum. Sizlere Rabbime emanet ediyorum. Hoşça kalın.